Nilüfer, sana liste hazırladım. Yanlarında çarpı olanların ödemelerini alacaksın. Nergis, sen mezata gideceksin. Eksik çiçekleri tamamlayacaksın, dükkana getireceksin. Kurtuluş sen tavla oynayabilirsin, ne bileyim çay falan içebilir. Bir şey bulamadım oğlum, kusura bakma.
<clears throat> Anneciğim, ben bir arkadaşımdan motorunu rica ettim. Arzu ederseniz siparişleri ben götürürüm. Hem hızdan kazanmış oluruz hem de mazottan biraz kar sağlamış oluruz o açıdan.
Harikasın. Ay aferin sana Kurtuluş Bey, aferin.
Estağfurullah anneciğim. Siz de gönül rahatlığıyla Lale'ye gidebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Gözünüz arkada kalmasın yani.
Ay evet anneciğim ya. Şu ajan Şerife'nin var ya bir an önce ayağını falan kesmemiz lazım. Ay gerekirse böyle dönüşümlü olarak kalırız.
Ay vallahi öyle ya. Ya bakın dün akşam aklıma ne geldi? Şöyle ablama baby shower mı yapsak? Aynen bugün onu organize edelim.
Shower ne? Ay ne demek o?
Ya böyle işte aile, arkadaşlar arasında ufak bir kutlama. Bebeğe falan hediyeler alınıyor.
Doğmadan daha. Ha iyi. Bak görüyor musun? Ay ne adetler çıkardılar değil mi? Baby shower. Güzelmiş. Tamam yaparız. Ay daha benim mevlüt de yapacağım kıza. Aman çok işim var benim, çok.
Nasılsın enişte?
İyiyim Nilüfer'cim, sen nasılsın?
İyiyim vallahi ne olsun. Ya biz hafta sonu sizin evde Lale'ye böyle baby shower partisi yapacağız da.
Öyle mi? Çok güzel.
Hah, ay böyle söyleyince biraz emirvaki gibi oldu ama müsaitsiniz değil mi?
Aa, estağfurullah, olur mu ya? Müsaitiz tabii ki.
Hah, tamam o zaman ama yalnız Lale'ye sürpriz yapacağız. O yüzden sen çaktırmasan, sabah da böyle erkenden alıp onu bir yere götürsen de biz de gelip evi düzenlesek.
Tamam sen merak etme, ben Lale'ye kahvaltıya gidelim dersem hayır demez bana.
Ay tamam süper o zaman.
Başka yapabileceğim bir şey var mı benim?
Yok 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 biz her şeyi halledeceğiz. Sen yeter ki evden çıkar enişte.
Nilüfer, Kurtuluş yanında mı? Bir şey konuşmam gerekiyor onunla.
Burada enişte vereyim.
Tamam. Hadi görüşürüz tekrar.
Görüşürüz. Ha, seni istiyor.
Efendim bacanak.
Kurtuluş. Bir görüşelim istiyorum da bugün biraz yoğunum. Yarın sabah erkenden gelirsen şöyle bir laflayalım ha.
Geleyim bacanak, geleyim de hani ne konuşacağız?
Yüz yüze konuşalım ya, yüz yüzeyken anlatırım. Tamam.
Tamam bacanak. Yarın geliyorum o zaman. Tamam hadi eyvallah.
Ay. İşte ilk görüşte aşk bu. Ay bayıldım.
Burası çok güzelmiş aşkım ya.
Ay inanmıyorum.
Evet, burası çok...
Ay böyle bak. Oh. <laughs>
Aşkım ne yaptınız? Sabah bir problem olmadı değil mi aralarında?
Vallahi kıyısından döndüm.
O zaman yapılacak şey belli. Planımızı uygulamaya devam ediyoruz.
O zaman direkt karar vermişiz gibi fikirlerini almak yok.
Yok.
Harika. Ya çocuklar bu tam Emir için yaptırılmış sanki.
Yani evet, ben de beğenebilirdim ama 2000'li yılların başlarında olsaydık.
Anlamadım.
Eski bir model, o manada.
Tabii canım, sen de zaten bu yıl fabrikadan çıktın.
Yani eski model, o manada.
Anneciğim, Şey yapalım mı?
Eski ya model.
Şurada da var.
Anne şu tarafta bak.
Nerede?
Bir gözümüze
Şurada, buyurun.
Ay nerede?
ilişmişti. Şurada bir model vardı.
Ay.
Ay işte tam torunuma göre bir takım. Ay şu işçiliğe bakar mısınız?
Aa. Ayol bu çocuk odası için fazla şatafatlı değil mi ayol? Her yeri bir oynuyor, ayrı bir şey yani.
Aa, ne münasebet, tabii ki gösterişli olacak. Yavrum, oğlum sen beğendin mi? Hoş değil mi?
Birazcık abartılı mı acaba?
<laughs> Ay ne zarifsin Onurcuğum. Aklın yolu bir.
Ne demek istediğinizi anlayamadım. Aklın yolu bir derken? Bendeki akıl değil mi yani? Onu mu demek istiyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz?
Ben çok beğendim demek istiyorum.
Mesela ben Songül annemle aynı fikirdeyken Lale de seninle aynı fikirde anne.
Ama ben şu an şoktayım yani.
Yani demek istiyoruz ki hemen karar vermeyelim. Bakalım birkaç tane daha bakalım. Alternatif bakalım yani değil mi?
Aa, tabii tabii yavrum. Şöyle geçeyim ben o zaman müsaade.
Ne böyle böyle?
Ay yengenlerin ne işi var burada?
Yok artık ya.
Ay vallahi gerçekten delireceğim artık. Bir bu eksikti.
Yani.
Ay evet, çok o kadar güzel düşündün ki gerçekten kamyoncu fikri.
Ah Yıldız! Ah tesadüfe bak. Onurcuğum nasılsın?
İyiyim yengeciğim, sağ ol sen.
Ben de iyiyim canım, ben de iyiyim.
Anne bak ne olursunuz bak birbirinize girmeyin diye burada ben taklalar atıyorum. Yalvarıyorum beni idare et ya.
Ay sen onun için mi yapıyorsun? Ay ben de dedim bu kıza delirdim.
Evet yani yoksa ben sizi ayıramayacağım anne.
Ay bebeğim, ay güzel kalpli kızım. Tamam tamam ben anladım. Bana mesaj geldi yani, tamam mı? Gel sen korkma. Vallahi biz aslında didişiyoruz yani. Yani şöyle düşün. O sinsi Betül olmadığı müddetçe bize karada ölüm yok.
Songül, Lale. Ay neredeler?
Aa. Aa. Ben şey duydum. Ölürüm sen de mi duydun? Ay o doğru mu?
Neredeler? Mağazanın içinde. Songül, Lale. Ay buradalar. Dur bakayım neredeler.
Lale, bu ne tesadüf kız?
Vallahi çok büyük tesadüf oldu.
Ay tesadüf mü acaba?
Vallahi gerçekten mükemmel bir tesadüf. Öyle ki ben bu yakışıklıyla bugün ikinci kez karşılaşıyorum. Ben hanımımdan çok gördüm bugün bu çocuğu.
Ya öyle oldu değil mi bugün?
Ah anam, vallahi senden korkulur. Hissettin mi kız buraya geleceklerini?
Yavrum benim, benim her yerde gözüm kulağım var. Tanıyamadın mı hala beni?
Vallahi pes anacığım. E hadi o zaman sahne senin. Göster inliğini. Ek fitne fesat tohumlarını.
Yengoş sen nasılsın?
İyiyim bir tanem, çok teşekkür ediyorum. Seni gördüm daha iyi oldum. Özellikle de Betül'ü görünce de bir şey oldum.
Canım eltim benim. Allah seni benim başımdan eksik etmesin. Siz ne yapıyorsunuz burada böyle iki dünür? Aa, bebeğe mobilya bakıyorsunuz. Harika. Seçebildiniz mi bari?
<laughs> Seçiyoruz, arıyoruz. <laughs> Evet, ama tabii biz bakıyoruz ama tabii ki çocuklar karar verir. Tabii. Karar onların.
Tabii tabii ama yani o kararı zaten ya çocuklar versin Songülcüm ya da sen ver. Yani böyle şeyleri Yıldız'a bırakma bence. Çünkü Yıldız bu konularda böyle biraz şeydir.
Neymişim Betül? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
<laughs> Seçicisin tatlım, seçicidir. Yani öyle hemen beğenmez.
Elbette öyle olacak.
Ay. Tamam sıkıldım ben dikil dikil burada. Ben gidiyorum bakmaya bir şeyler.
Ay ben de sana eşlik edeyim bir tane.
Biz de gidelim. Görüşürüz.
Felaketi atlattık çocuklar. Ben şurada dinleniyorum.
Ya Onur, bizim buradan bir an önce gitmemiz lazım.
Haklısın hayatım. Biz hatanın en büyüğünü hep beraber buraya gelerek yaptık zaten.
Ay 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 ne kadar güzel bir takım böyle.
İşte zevk sahibi biri çıktı. Bravo.
Ay vallahi çok beğendim yengoş. Tam benim prenseslerime göre yani. Böyle ışıltılı, parıltılı, böyle gösterişli yani. Böyle zenginliğimizi insanların gözüne sokacak şekilde.
Ben de bu takımı çok beğendim.
Benim de şöyle bir fikrim var. <laughs> Bence bu olmaz.
Ben de bir düşündüm. Bence de bu olmaz. Hiç olmaz.
Allah Allah, siz ne karışıyorsunuz acaba? 9 ay bu çocukları karnında taşıyan benim, kahrını çeken benim, tepişlerini, gazlarını. Öyle karşıdan bakmak kolay yani.
Karşıdan bakmak gibi demeyelim de Filizciğim, biz de o gaz ve toz bulutunun içinde yaşıyoruz ya aylardır çok şükür. Özellikle ben yatak odasında sabahlara kadar.
Erol'cum neyse ne. Yani annesi kim ayrıca? Benim. Ayrıca ben bu takımı çok beğendim, alıyoruz.
Sen anasısın da ben bu çocukların teyzesi miyim? Benim de söz hakkım var orada.
Evet benim de var. Ben de babaanneleriyim.
Sen sus kaynana. Hiç konuşma sen. Allah Allah. Nereye gitsek bizim peşimizdesin zaten. Ben bu takımı istiyorum. Alacağız hem de 2 tane.
Hayatım, Filizciğim en azından bir tanesini anacığım seçsin ne olur.
Çocukların arasında ayrımcılık mı olsun? Öyle mi yapıyoruz yani Erol?
Çocuklar şöyle mi yapsak acaba? Yani böyle hemen karar vermek zorunda hissettiniz kendinizi, böyle bir şey yok. Yani biraz daha bakınalım. Bakın mağaza çok büyük.
Ama yani bir saniye, ben de bu takımı çok beğendim. Anneleri olarak çocuklarının takımını seçmek, beğenmek hakkı değil mi canım? Tabii kadıncağız seçsin, bırakın ayol.
Konuş, konuş yengoşum konuş. Vallahi zevkten anlayan bir insan kendisi. İstiyorum bu takımı kaynana. Duydun mu?
Bak Betül'ü görüyor musun? Bizi karıştırmaya gelirken kendisi alabora oldu.
Vallahi iyi oldu. Aferin Filiz'e ya. Hakkından geldi.
Aslan Filiz. Zaten bir tek o geliyor hakikaten farkındaysan.
Duydun mu beni kaynana? İstiyorum.
Filizciğim ne oluyor böyle? Oluyor mu böyle kaynana maynana insanların önünde birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan şu günlerde özellikle?
Aman ya, aman hemen sen ne konuşuyorsun hemen? Sen ne konuşuyorsun hemen? Hemen, hemen ama annesi, kuzu, ana kuzusu, ana kuzusu kıl kuyruk. Hemen bir kere de benim yanımda olsunlar.
Filizciğim aslında kimse benim oğlumla böyle konuşamaz.
Filizciğim size çok bile dayandı.
Yıldız'ın oyununu görüyorum ve bozmak için hamlemi yapıyorum.
Ne oyunu? Ne oluyor? Ben göremiyorum ki şu an. Göremiyorum.
Bak yine deli deli hareket. Gördün mü yengoç? Böyle deli deli hareketler, kaşları gözleri oynuyor ayrı ayrı.
Ben şöyle düşünüyorum çocuklar. Yani şimdi bunu böyle bu mağaza içinde artık daha fazla tartışmamamız gerektiğini düşünüyorum. Filiz çok haklı. Filiz gerçekten çok haklı. Filiz bu çocukların annesi değil mi yavrum? Bırakıyoruz ve Filiz karar veriyor. O ne istiyorsa onu alıyoruz. İster 2 tane, ister 32 tane. Fark etmez.
Nasıl alıyoruz 32 tane anacık? 2 dakika satışa getiriyoruz evladımızı.
<laughs> Erol'cum lütfen yavrum, lütfen artık lütfen tartışmıyoruz. Söylüyorum ama bak sen de artık görmeye çalışabilirsen çok iyi olur. Eğer göremiyorsan da susmaya çalışabilirsin. O da iyi bir fikir olabilir. Yani bir şey biliyoruz ki onun için konuşuyoruz değil mi yavrum?
Şu anda idrak ettim.
Tamam, o zaman biz artık yavaş yavaş gidelim. Siz de inşallah çok güzel bir seçim yaparsınız Yıldız'cığım. Ben gidiyorum Songül Hanım'a hoşça kal, hoşça kalın diyeceğim. Çocuklar lütfen gagalamayın artık birbirinizi. Tartışma bitti lütfen. <laughs>
Ben de seninle geleyim Betül'cüm.
Erol'cum, göstereceğim ben sana gününü.
Aman ne göstereceksen göster de sen de kurtul, ben de kurtulayım arkadaş. Yeter be, tehdit, tehdit, tehdit. Canımı mı alacaksın? Bir can borcum var zaten. Al da kurtulayım be.
Ölün lazım değil gülüm. Ben seni süründüreceğim.
Gülüm mü? Kamyoncu gibi Allah'ını seversen kamyon yazısı aforizması söyleyip giden karım var benim, nalet gelsin.
Ay çok güzel. Ay, bu uyku getirici mi acaba? Böyle baka baka böyle akıyor falan.
Bizim yavaş yavaş gitmemiz lazım. Doktor randevusuna gecikmeyelim.
Ama yavrum daha bir şey bakamadık doğru dürüst.
Buna da bir kız takımı alalım.
Bizim alacağımız takım az çok şekillendi değil mi Lale'ciğim?
Evet evet. İşte son bir iki yere daha bakarız, karar veririz artık alırız değil mi Onur odayı?
Ya siz nasıl isterseniz tabii size kalmış. Çok güzel şeyler var.
Tabii tabii siz bilirsiniz yavrum, siz bilirsiniz.
Onur, böyle annemle Yıldız anne az kalsın böyle birbirlerine gireceklerdi. Ödüm koptu biliyor musun?
Sorma hayatım, sorma. Neyse çok şükür kazasız belasız atlattık.
Çok şükür.
Evet hayatım. Şimdi zaten bunları düşünmeyelim. Birazdan oğlumuzu göreceğiz. Ona konsantre olalım, tamam mı?
Evet ya. Ya ne kaldı ki şunun şurasında? Çok az.
Evet aşkım ya, çok az zaman kaldı. Şimdi düşünüyorum böyle hastaneye giriyoruz ikimiz. 3 kişi çıkıyoruz.
Evet. Böyle hayal ediyorum da doğumda oğlum beni hiç üzmemiş, canımı yakmamış. Ben de onun minicik parmaklarıyla oynuyorum.
Evet yani güzel düşündün tabii de. Şimdi merak ettim, sen öyle basit falan deyince normal doğum değil de sezaryen.
Normal doğum. Neden ki?
Yani yok, sordum öylesine ya. Sen rahat deyince.
Sesinde tedirginlik vardı. Neden yapamaz mıyım Onur?
Aşkım zaten normal olanı o. Yani doğal yoldan normal doğum. Ama sadece...
Yok yok. Sen benim korkacağımı düşünüyorsun.
Yani tamam hayatım, evet. Yani sonuçta kolay bir durum değil o.
Ay niye kolay olmasın ki ya? Sonuçta ne olacak? Kasılacaksın ve sancın tutacak. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Zaten epidural kullanacağız. Ne o? Bölgesel anestezi işte. Orada hiç hissetmeyeceksin ki. Hop doğdu çocuk. Ben araştırdım. Biliyorum yani kolay.
Tamam hayatım, ben de okudum zaten bunları. Yani gireceğiz doğuma, tamam mı? Ben de yanında olacağım.
Peki sen emin misin yani doğuma girmeye? Ha?
Ben seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Onur ama Onur bakar mısın? Yani sancı bu şekilde mi oluyor? Ha?
Aşkım.
Yani ben de böyle bir yalancı kasılma oldu diye ben o şekilde canım yanar diye düşünüyordum.
Tabii ki doğuma yaklaştıkça biraz daha artıyor. Biraz daha.
Yok, ben yapamayacağım.
Aşkım nereden çıktı şimdi birdenbire?
Birdenbire mi? Onur, ben yapamazsam ne olur? Benim çocuk içimde mi kalacak?
Bak, her doğum kendine has. Yani her kadının ağrı eşiği farklı. Kimisininki çok düşük, kimisininki çok yüksek. Kimseyle karşılaştırma, kimseden bir şey dinleme. Kulağına girmesin, tıka yani kulaklarını, tamam mı? Merak da etme. Yani çünkü sen bunları düşündükçe, sağdan soldan bir şey duydukça gereksiz kaygılanacaksın. Kaygılanmayalım lütfen.
Ne kadar rahatsın ya. Görmedin mi? Kadın kocasını parçalayacaktı şuradan geçerken.
Bebeğim, onun ağrı eşiği çok düşükmüş demek ki. Ama seninki öyle mi ya? Senin ağrı eşiğin çok yüksek. Sen çok güçlüsün. Sen dirayetlisin ya.
Yok, ben duygusal manada zaten acı eşiğimin yüksek olduğunu hissediyorum, biliyorum da. Çünkü yaşadığım hayat sebebiyle. Ama fiziksel acı eşiğimin ben düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü Onur sonuçta ben kaşımı bile aldıramıyorum yani.
Komik mi Onur? Komik mi? Al sen doğur o zaman. Doğurabiliyorsan doğur o zaman Onur. Ya sen bırak doğurmayı var ya, iğne bile yaptıramazsın yemin ediyorum. Bir de ne diyorlar? Anneler bir, babalar dokuz doğururmuş. Çok komik.
Pardon. Kadınlar daha güçlü hayatım. Yani zaten ben sana söylemiştim bunu, duygusal olarak da daha güçlü, fiziksel olarak da daha güçlü, tamam mı? Şimdi konuşmaya da gerek yok çünkü çok zaman var daha. Her şey güzel olacak, tamam mı?
<laughs> Baksana ama nasıl ki yangın yeri gibiydi burası.
Onur Bey müsait, buyurun.
Geliyoruz.
Neredeler acaba? Ha?
Gel.
Merhaba.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Lale?
İyiyim.
Lale bir kadın gördü de doğuma girerken biraz panik yaptı.
Onur sanki panik yapılacak bir şey yoktu.
Tamam hayatım, ben bir şey söylemiyorum.
Lale, şimdi tedirginliğini ve korkularını anlıyorum. Bunları zamanı geldiğinde konuşacağız. Ama önemli olan senin ve bebeğin sağlığı ki o da iyi. Sen bunları düşünme. O an geldiğinde beraber hallederiz. Önce kendine güven. Yani ben her zaman sizin yanınızdayım.
Yani hayatım ben de yanında olacağım biliyorsun her zaman.
Yani eğer istiyorsanız, tabii arzu ederseniz siz de doğuma katılabilirsiniz. Sorun değil çünkü bazen babaları da doğuma alıyoruz. Fakat eğer kendinize güveniyorsanız. Çünkü yani babalar bazen doğuma giriyorlar, hayır onlarla uğraşmaktan anneyle ilgilenemiyoruz.
Allah Allah. Neden öyle oluyor ki?
Onu da size ben daha sonra anlatırım. Şimdi önümüzdeki haftadan sonra bir kontrol daha yapacağız doğumla ilgili. Ondan sonra zaten her şey netleşecek. Şimdi bana sorarsanız önemli olan normal doğum olması ve sağlıklı olan da o. Herhangi bir aksilik olursa ki umuyorum olmayacak, ben yine yanınızda olacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Vallahi ben sana güveniyorum. O yüzden sen karar ver.
Harika. Öyleyse bebeğimizin durumuna bakalım mı nasılmış?
Hadi bakalım.
Hadi buyurun. Evet, her şey yolunda. Buyurun, Emir'in görüntülerini size vereyim.
Ay. Onur şuna bak.
Evet aşkım ya, maşallah nasıl büyüyor görüyor musun?
Artık son aya giriyoruz. Bundan sonra her hafta kontrolümüz olacak. Yani önümüzdeki hafta aynı gün tekrar sizi bekliyorum muayenehaneye.
Tamam.
Peki. Oldu o zaman tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Biz doğum kursuna geç kalmadık değil mi?
Yok aşkım, gecikmedik de. Sen nasıl hissediyorsun? Yorgun değilsin değil mi?
Yok, yorgun değilim. Artık eve gidince sen bana masaj yaparsan.
Aşkım, iyisin değil mi?
Hı. İyiyim Onur. İyiyim de ya o kadının sesi hala kulağımdan gitmiyor. Ben de herhalde böyle doğum fobisi falan meydana geldi.
Aşkım lütfen ama. Bak çok az kaldı artık doğuma. Son dersimize geldik. Burada böyle bir nefes egzersizleri yapalım, rahatlayalım. Oldu mu?
Evet, o kadar gerginim ki bu ders bana çok iyi gelecek.
Gelecek, gelecek aşkım.
Kolay gelsin. <laughs> Gebelikler. <laughs>
<laughs> Tekrar merhaba çifte kumrular.
Ne haber Filiz?
Ay iyi ya, ne olsun.
Kuzitto, what's going on ya?
İyi sağ ol, sen?
Ne olsun vallahi biz de nefes almaya geldik. İlk nefeslerini alacak Filizciğim. Çok heyecanlıyız maşallah.
Vallahi çok şey öğrendik. Bizim için çok faydalı oldu.
Hele yakınlaşmamız açısından.
Evet, öyle sarılmalar, masajlar.
Fena olmadı ama değil mi? Aşkımızın temelini burada attık diyebiliriz yani.
Evet. Annem ve babamın isimleri.
Yaz.
Lale, Onur. Devam edelim.
Yavaşça üflüyoruz.
Nefes ver. Nasıl oluyor mu? Mutlu hormonlar salgılanıyor mu?
Harika. Ay neler yaşamışız ya.
İyi ki.
Peki ya biz nereden bildik de böyle plan yaptık da buraya başladık?
Babaanne.
Babaanne. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllı kadın. Helal olsun. Buraya bizi koydu gitti.
Maşallah bunların araları düzelmiş sanki.
Ay ne güzel ya araları. Vallahi çifte kumrular yani. Allah'tan sana güvenmemişim, seni dinlememişim de üzmemişim Lalişimi. Erol susar mısın, konuşma.
Merhabalar. Merhaba.
Aa, öğretmen geldi.
Hoş geldiniz. Bugün son dersimiz biliyorsunuz. Hepinize katılımınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım benim kadar keyif almışsınızdır.
Size bugün doğumla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Doğumun başladığını nasıl anlarız, neler yapmalıyız, kasılmalar nasıl olur gibi. Önce doğum ağrılarından bahsedelim. Karında sertleşmelerin eşlik ettiği ve düzenli aralıklarla devam eden, dinlenmelerle geçmeyen gerçek doğum sancılarıdır. Ve şiddeti giderek artan gerçek doğum sancılarıdır. Doğumun ikinci evresinde karın solunumu yapılmaya başlanır. Sancı başladığı zaman derin bir nefes alırız.
Of.
Nefesimizi olabildiğince tutarız ve doktor kontrolünde ıkınmaya başlarız. Evet. Hadi o zaman nefes egzersizi yapalım. Ve nefesimize konsantre olalım. Derin bir nefes alalım. Nefesimiz göğüs kafesinden geçiyor ve aşağı iniyor. Ve aynı şekilde nefesimizi veriyoruz.
Of hayatım ne yedin yemin ediyorum gözüm düşecek benim. Bu nasıl bir keskin koku? Sarımsak kokuyor bu. Biz pastaneden geldik. Bu nasıl sarımsak kokuyor acaba?
Mantı yedim.
Pastanenin hangi köşesinde yedin fare gibi mantıyı?
Sen tuvalete gidince yedim.
Öf bir gün beni yiyeceksin yemin ediyorum. Telef olacağım yanında ona şey yapıyorum. Korkuyorum şu anda. Bir gün bir kalkacağım sol taraf full yok.
İyi fikir.
Nalet gelsin sana.
Evet, iyi miyiz? Doğru nefes alıp verme hem bebeğiniz hem de sizin sağlığınız için oldukça önemli. Evet, evde mutlaka bu egzersizleri tekrar ediyoruz. Kendimizi doğuma her açıdan hazırlamanız sizi bu korkularınızdan uzaklaştıracak. Hepinize sağlıklı doğumlar diliyorum.
İki derste ben yani çok hazır olduğumuzu düşünüyorum. Süperiz bence. Çok kolaymış ya.
Gerçekten mi Filiz?
Lale, sen biraz korkuyor musun?
Korkuyorum.
Üf, Lale ben de korkuyorum. Çok feci korkuyorum biliyor musun? Gece gece kasılma geliyor bana. O doğum anını, o fırtlatma anı bende yok yani. Çok çekiniyorum. Bu da altıncıyı doğurmuşçasına rahat.
Ama vallahi helal olsun. İkiz olmasına rağmen çok cesaretli.
Ya ne olacak ya? Anneannelerimiz, dedelerimiz beşer onar tane doğuruyorlarmış, salıyorlarmış böyle büyüsün diye. Ne olacak ki?
Eski toprak demek ki. Çok cesaretli oluyor.
Neyse bunları konuşuruz yine zamanı gelince. Nasıl olsa.
Ha yaşa bak nasıl olsa doğuracaksınız zaten. Onu diyecekti. Nasıl olsa içinizde kalmayacak bu kuzular. Nasıl olsa bunlar içinizde reşit olmayacak. Ha? <laughs> Orantısız mizah diyebilir miyiz? Tam da değil.
Hadi kalkalım hadi.
Beni bari.
Hadi bakalım. Tay tay gel bakalım. Hadi bakalım kaymadan gel. Gel bakalım.
Dikkat et öyle.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.